Zeytinler toplanırken ağacın dibine dökülmüş olan zeytinlerin kesinlikle kaliteli zeytinlerle karıştırılmaması gerektiği vurgulandı. Ağaçların dibine düşen zeytinlerin dalından toplanan zeytinlere karıştırılıp yağ çıkartılması halinde yağın kalitesinin düşeceği uyarısı yapıldı.
Güneş gören yerleri yağını iyice almış, pırıl pırıl olmuş. En güzel yağlık ve en güzel yeşil sofralık çeşittir bu. Alaşehir'de 25.750 dekar zeytin alanımız var. ÇKS'ye kayıtlı. Selesi, yeşil sofralığı, yağı çok iyi. 3 kilo zeytinden 1 kilo yağ elde edilir. 1 litre yağ elde edilir.
Ziraat Mühendisi Hafize Metin, kendiliğinden ağaç diplerine düşen zeytinlerin toprağa gömülmesi ve sabun yapımında kullanılması gerektiğinin altını çizdi.
Zeytinin dökülmesinin 3 dönemde daha çok zeytin dökülür. Bunun nedenleri de yani susuzluk, azot eksikliği, tozlanma sorunundan kaynaklanmaktadır. Tabii ki altına dökülen meyvelerin ayrı toplanıp mutlaka bunların ya gömülmesi lazım ya da sabun yapımında kullanılabilir. Ama maalesef bazen sağlıklı zeytinlerle karıştırılıp yağ çıkarılmaktadır. Bunun yapılmaması lazım. Sağlıklı zeytinlerle karıştırılırsa burada asiti yükselir. Yani yağda acılaşma, ekşime ileriki dönemlerde tatta zeytinimsi, çimenimsi koku değil de daha bir ekşimsi bir koku olur. Yani yağın kalite değerini düşürür. Zeytin hasatı mutlaka kasalarla yapılması lazım ve iş bitiminde de mutlaka yağhaneye götürülüp onların boşaltılması lazım. Yani çuvallara doldurulup bir hafta iki hafta zeytin toplatılıp eğer daha sonra yağhaneye götürülürse bunların asidi yüksek olur. Yani kaliteli zeytinin zeytinyağının asidik değeri %0,8 ila %1 arasında olması lazım. Bu gübrelik ağırlıklı bir bahçe.